Kırmızı başlıklı kız. Bir zamanlar küçük ve tatlı bir kız vardı. Kim görse ondan hoşlanırdı. Özellikle de büyükannesi. Öyle ki torununa ne vereceğini bilemezdi. Bir keresinde ona kırmızı kadifeden bir başlık hediye etti. Şapka kıza o kadar yakıştı ki başından çıkarmaz oldu. Bu yüzden de herkes ona kırmızı başlıklı demeye başladı. Bir gün annesi ona, "Gel bakalım kırmızı başlıklı, şu kurabiye ile sütü büyük annene götür. Kadıncağız hasta ve halsiz, bu ona iyi gelecektir. Acele et ki sıcak basmadan oraya varasın. Ana yoldan ayrılma sakın, oraya buraya sapma. Yoksa şişeyi düşürüp kırarsın, büyük annen de sütsüz kalır. Eve girince de günaydın demeyi unutma. Her köşeye de bakmaya kalkışma" dedi. Merak etme diyen küçük kız annesiyle vedalaştı. Büyükannenin evi köyden yarım saat mesafedeki ormandaydı. Kırmızı başlıklı ormana dalınca kurtla karşılaştı. Ama onun ne kötü bir hayvan olduğunu bilmediği için korkmadı. Kurt, "İyi günler kırmızı başlıklı" dedi. "Teşekkür ederim kurt kardeş. Sabah sabah nereye gidiyorsun böyle?" "Büyük anneme." "Ne taşıyorsun önlüğünün altında?" "Kurabiye ile süt. Kurabiyeyi dün yaptık. Bu hasta büyük anneme iyi gelir." "Kırmızı başlıklı, senin büyük annen nerede oturuyor?" "Ormanda. 15 dakika daha gidersen 3 tane kocaman meşe ağacı görürsün. Evi hemen onların önünde. Etrafında da fındık ağaçları var." Kurt, şu körpe kız tam dişime göre. Eti yaşlı büyük anneden daha lezzetli olmalı. Kurnaz davranırsam ikisini de ele geçiririm diye aklından geçirdi. Bir süre beraber yürüdüler. Bir ara kurt, "Kırmızı başlıklı, etraftaki şu güzel çiçeklere baksana. Kuşların nasıl cıvıldadığını da duymuyorsun galiba. Sanki okula yollanır gibi almış başını gidiyorsun. Oysa orman ne kadar hoş" dedi. Kırmızı başlıklı gözlerini şöyle bir açtı. Güneşin ışınlarının güzel çiçekler arasında nasıl oynaştığını görünce, büyük anneme bir demet çiçek götürürsem hoşuna gider. Henüz vakit erken, oraya zamanında varırım diye düşündü. Ana yoldan çıkarak çiçek aramaya koyuldu. Birini kopardıktan sonra ondan daha güzel olabilecek ikincisini bulmaya çalışırken ormanın derinliklerine dalıverdi. Bu arada kurt doğru büyükannenin evine gitti. Kapıyı çaldı. "Kim o?" "Benim, kırmızı başlıklı. Sana kurabiye ile süt getirdim. Aç kapıyı." "Mandalı bastır. Ben çok halsizim. Kalkamıyorum" diye cevap verdi yaşlı kadın. Kurt mandalı bastırdı, kapı açıldı. Hayvan hiçbir şey söylemeden doğru büyükannenin yatağına giderek zavallı kadını yutuverdi. Sonra onun giysilerini üstüne geçirerek başörtüsünü de başına taktı. Daha sonra da yatağa yatarak perdesini çekti.
Kırmızı başlıklı da yeterince, hatta taşıyamayacağı kadar çok çiçek topladı. Derken büyük annesini hatırladı ve hemen yola koyuldu. Sokak kapısını açık bulunca şaşırdı. İçeri girince bir tuhaflık hissetti. Kendi kendine, "Bana da ne oldu? Neden içime korku düştü? Oysa ben buraya hep seve seve gelirdim" diye söylendi ve "Günaydın" diye seslendi. Ama cevap alamadı. Yatağa yaklaşarak perdesini açtı. Büyükanne orada yatmış, başörtüsünde iyice yüzünü kapatmıştı. Yani biraz tuhaf görünüyordu. "Aa büyükanne, senin ne kadar büyük kulakların var." "Seni daha iyi duyayım diye." "Aa büyükanne, senin ne kadar büyük gözlerin var." "Seni daha iyi görebileyim diye." "Aa büyükanne, senin ne kadar kocaman ellerin var." "Seni daha iyi yakalayayım diye." "Ama büyükanne, ağzın ne kadar da büyük." "Seni daha iyi ısırayım diye." Ve kurt bunu söyler söylemez zavallı kızcağızı yutuverdi. Karnı iyice doyduktan sonra da yatağa yattı. Uykuya dalarak horlamaya başladı. Bu arada evin önünden bir avcı geçmekteydi. Yaşlı kadın nasıl da horluyor. Gidip bir bakayım bakayım bir şeye ihtiyacı var mı diye aklından geçirdi. Eve girdi ve yatağa yaklaştığında kurdu gördü. "Seni burada buldum kötü kurt. Çoktandır arıyordum" diye söylendi. Tam silahını doğrultmuşken düşündü. Ya kurt büyük anneyi yutmuşsa? O zaman henüz onu kurtarabilirdi. Ateş etmeyip eline bir makas aldı ve uyuyan kurdun karnını kesmeye başladı. Biraz kesince kırmızı başlıklının başı göründü. Derken ufak kız dışarı sıçrayıverdi. "Üf, amma korktum. Kurdun karnı çok karanlıkmış" dedi. Derken büyükanne de canlı olarak kurtarıldı. Çok zor nefes almaktaydı. Kırmızı başlıklı hemen kocaman taşlar toplayıp onlarla kurdun karnını doldurdu. Kurt uyandığında yerinden fırlamak istedi ama taşlar o kadar ağırdı ki olduğu yere çöküverdi. Ölmüştü. Üçü de çok sevindi. Avcı kurdun postunu yüzüp evine götürdü. Büyükanne kırmızı başlıklının getirdiği kurabiyeleri yiyip sütü içerek kendine geldi. Ama küçük kız kendi kendine, "Bir daha ömrüm boyunca ana yoldan ayrılmam, annem haklıymış" diye söylendi. Bu öyküyü başka türlü de anlatırlar. Bir gün kırmızı başlıklı yine büyük annesine kurabiye getirdiğinde bir başka kurt karşısına çıkarak onu ana yoldan uzaklaştırmak istedi. Ama küçük kız buna kanmayarak yoluna devam etti ve büyük annesine kurda nasıl rastladığını, onun kendisine nasıl merhaba dediğini ama bakışlarını hiç beğenmediğini anlattı. Yani ana yolda olmasaydık herhalde beni yerdi diye ekledi. "Gel" dedi büyükanne. "Şu kapıyı kapayalım da içeri girmesin."
Az sonra kurt kapıyı çalarak "Aç kapıyı büyükanne, ben geldim. Kırmızı başlıklı, sana kurabiyeyle süt getirdim" diye seslendi. Büyükanneyle torunu sustu ama kapıyı açmadılar. Bunun üzerine kurt evin etrafında birkaç kez dönendikten sonra dama çıktı. Kırmızı başlıklının eve dönüşünü bekledi. Küçük kızın peşinden giderek onu karanlıkta yemek istiyordu. Ama büyükanne onun niyetini sezdi. Evin önünde büyük bir taş yalak vardı. Torununa dönerek "Kovayı al yavrum, dün sucuk kaynattığım suyu al ve yalağı onunla doldur" dedi. Kırmızı başlıklı yalağı ağzına kadar doldurdu. Sucuk kokusu kurdun burnuna gelince hayvan damdan aşağı baktı. Boynunu o kadar sarkıttı ki birden dengesini kaybederek taş yalağın içine düştü ve boğuldu. Kırmızı başlıklı da evine keyifle döndü ve kurda artık acımadı.